DUMANGÖZ İnşaat otuz yılı aşkın bir süredir inşaat sektöründe hizmet vermektedir. Firma İstanbul'un birçok ilçesinde başarılı projeleri hayata geçirmiştir. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Metin Dumangöz'ü yerinde ziyaret ederek inşaat sektöründeki çalışmaları hakkında ayrıntılı bilgiler alıyoruz.
İnşaat sektöründe e, uzun yıllardır, yani otuz yılı e, aşkındır inşaat sektöründeyiz. Burada Samandıra'da ve Sancaktepe ilçemizde, yeni kurulan bu Sancaktepe ilçemizde de bin dokuz yüz doksan altıda şirket olarak e, inşaat sektörüne devam ediyoruz. Ve bu bölgede Sancaktepe, Samandıra ve Sultanbeyli bölgesinde projelerimiz var. Daha evveliyatında Kartal Rahmanlar'da başlamıştık ve bu da bin dokuz yüz seksen altı yılında idi. O günden beri inşaat sektöründe de konut, devlet tabi taahhüt işleri de yaptık, resmi işler yaptık, devlet işleri. Ondan sonra tekrar yapsata devam ediyor. Şu anda konut üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.
Metin Dumangöz konuşmasında kentsel dönüşüm projelerinin önemine değinerek eski binaların yenilenmesi gerektiğini ifade ediyor.
altmış yedide İstanbul'a geldim ilk. İnşaata usta olarak çalışıyordum. O zaman bir kolonun dibine iki el arabası beton dökülüyordu. Yani şu anda gecekondu tabirinde binalar, beş kat, altı kat binalar o zaman. Bu binalar şu anda yıkılması lazım, yapılması lazım. Bunlar ile yani şeyi beklememek lazım, depremi. Belli İstanbul'da deprem kuşağında, Marmara fay hattında bunları bekleniyor. Bu çok iyi, iyi olur. Şehir yeniden yapıl-, yapılması lazım. Eski binalar tamamen değişmesi lazım.
Peki daire almak isteyen vatandaşlar nasıl bir yol izlemeli? Bu konunun ayrıntılarını Metin Dumangöz'den dinliyoruz.
Daire alan vatandaşlar bir kere e, onca güvenilir bir insanı, bir müteahhiti bulmaları lazım. Başta bir. Evet. İkincisi tabii proje dediğimiz proje e, çıkmış olması lazım. Ruhsat Alması lazım. Ruhsat üzerinden metrekarede mesela oynama oluyor. Ruhsatını almış bir adam projeye bakacak, projedeki metrekare üzerine satışını yapacak. Şimdi e, topraktan satış dediğimiz, yani inşaat devam ederken topraktan satış diyoruz. Onun biraz şimdi devlet ona bir önlem alıyor. Topraktan biz de satıyoruz. Güven. Biz otuz senede, otuz sene yakındı biz bu bölgede oturuyoruz. Onun için güven olması lazım.
Metin Dumangöz son olarak programımız aracılığıyla yerel yöneticilerden beklentilerini dile getiriyor.
DUMANGÖZ İnşaat olarak bizim tabii belediyelerden isteklerimiz, bizim projelerimiz mesela geç, yani ruhsatımız geç veriliyor. Bu tabii hep belediyeden kaynaklanmıyor. Çok proje var. E, belki eleman eksikliği belediyenin tabii ona göre belediyenin denetim elemanları mühendislik bazından işte o eksikliği varsa projeler e, hızlı bir şekilde onaylanıp yani e, gözden geçirilip onaylanması lazım. Çok bekliyoruz. Yani biraz daha eleman almalarını istiyoruz. Yani mühendislik bazında. Yine inşaat sektöründe belediyeler denetim artırması lazım. Denetimi artırmaları lazım. Yani insanları, firmaları bu işi her önüne gelen yapmasın. Demir çok önemli. Kalfa demiri bilmesi lazım. Müteahhit demiri bilmesi, yani işlemesini, yerine konmasını bilmesi lazım. Mesela beton bize gelir, e, numunesi alınacak. Her mikserden numune. Bu numuneyi alacaksın. Ondan sonra betonun sınıfı mesela C otuz beton döküyoruz biz. C yirmi beşte e, belediyeler yani e, üniversiteler kabul ediyor. Fakat biz özellikle ben C otuz dökeceğim. Hani diyorum. Biz ona göre betonumuzu hazırlatıyoruz. E, demirimiz ona göre oluyor. Yani biz bilerek, bilinçli, yani mimarlarla beraber çalışıyoruz.